ferahlatacak bir yol buldum, denedim. Hayırlısı bakalım.
Kız, anlattın mı yoksa Ceyhun'a?
Vay be ihtiyar ya. 2015'in ilk kahvaltısını seninle yapıyoruz ha. Güzel vallahi ha. Ben bunu nasıl yorumlayayım şimdi? Ha? Kime yorumlatayım?
Yaren olsaydı güzel bir şeyler derdi.
Ha? Gittiler ya. Hani serinin ilk filmi biter ya o hesap ha. İkincisi çekilene kadar yoklar ortada. Lan düşün ya, bunlar uyduruktan aile ha. Başlarında polis var. Onun çaçaron anası var. Ona rağmen bir sürü tezgah yapıp kurtardılar her şeyi. Kaptanı. Vallahi helal olsun. Ama bize de helal olsun.
Yani şimdi senin ayarladığın mekana yerleştiler mi onlar?
Yerleşmişler ya. Biraz biraz bak. Çok özledim ha. Arayayım ben bir ya.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Carlos'a ulaşılamıyor. Dur Ferdi'yi arayayım bir Ferdi'yi. Ferdi'ye de ulaşılamıyor. Bahadır'ı arayayım ya.
Ara ara.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Bunların hiçbirine ulaşılamıyor ya.
Ya sakın başlarına bir şey gelmiş olmasın.
Ya ne gelecek başlarına bir şey, hemen felaket şey yapma ya. Hepsinin başına bir şey geldi. Çekmiyordur orada ya, çekmiyordur.
Ben artık ne diyeceğimi bilemiyorum. İçinden nasıl geliyorsa öyle yap. Hayırlısı olsun o zaman. Hı?
Ben bir Ceyhun'u arayayım. Kız kaç? Açmıyor. Açmıyor işte çocuk. Açmıyor. Gece bir çıktı gitti. Ondan sonra sabahın köründe geldi. Duş aldı. Yüzünü bile görmedim. Operasyon, operasyon deyip gitti çocuğum. Ay ben duramayacağım. Fatma duramayacağım. Kalk ben giyineyim şu Derya'nın peşine düşelim. Duramıyorum ben.
Babacığım, kahvaltıyı hazırladım hadi. Bak şimdi yumurta da yapacağım. En sevdiğinden göz göz. Ekmek de aldım çıtır çıtır. Oh mis. Ben balığa çıktım erkenden. Akşama görüşürüz kuzum. Ebe kaptan. Hangi Derya'yı daha çok özledin acaba? Neyse.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Ya bunlar şimdi tabii 2 sezon diziden çıkmış başrol kafasındalar. Bir sene çalışmayayım, dinleneyim modunda falanlar ya. Ben onlara bir mekan ayarladım. Doğanın içinde böyle çamlar, mamlar falan. O mis gibi takılıyorlar ya şu an. Telefonları da kapatmışlardır.
Derya arıyor. Derya. Ne yapıp durur kız bodrumlarda?
Ne yapayım be Tuncer? Ya bir şey soracağım. Ben bizimkileri arıyorum, arıyorum, ulaşamıyorum. Merak ettim çok. Senin haberin var mı?
Ya aradım ben de Derya biraz evvel. Ben de ulaşamadım ya. Ben onlara bay bay aradım aslında. Varmış olmaları lazım.
E peki bağ evinde ne bileyim biri yok mu böyle bağlantı kurabileceğimiz?
Var, bizim adam var orada. Avcı var bizim avcı. Dur ben şimdi arayayım avcıyı da sana şey yaparım, haber ederim Derya. Kapa sen.
Hadi bay bay.
Ne diyor Derya?
Derya da aramış onları, ulaşamamış. Merak etmiş kız haklı olarak ya. Alo. He, ne yapıyorsun güzel kardeşim?
İyi abi, sen nasılsın?
Eyvallah güzel kardeşim. Ya bizim misafirler ne oldu? Geldiler mi? Gördün mü bugün hiç?
Yok abi, gelen giden hep boş.
Nasıl ev boş, kimse gelmedi ya? Hiç mi kimse gelmedi?
Yok yok, gelen giden yok.
Allah Allah ya. Tamam kapı avcı kapı. Gelmemişler ya. Gelen giden yok diyor ya.
Dünya yönetenlere göre insanlar 8 ayrı kategoride değerlendirilirler. Irk, cinsiyet, milliyet, yaş, statü, renk, dil, din. Ama bunlara ne gerek var değil mi? İnsanlar temel olarak ikiye ayrılırlar. Kötüler, iyiler. Aramıza hoş geldiniz. İyiler. Firuz, Kandemir. Nasıl ama? Nasıl beğendin mi prodüksiyonu? Bak normalde olsa bu kadar çok polis gelmez ha. Ama itiraf edin. Bayağı bir korktunuz değil mi böyle parmaklıklar arkasında çürümekten falan?